Çöplükten nefret ediyorum ya.
Hadi hadi.
Geliyorum.
Şu pisliğe bak ya.
Bence gitmesine izin vermemeliydin Kerim.
Ya nasıl vermeyecektim Hasan? Nesrin karşıma dikilip gidiyorum dedi. Ben de sinirlendim. Biliyorsun bunca zaman onu korumak için ailemi hep karşıma aldım. Yani onca şey yaşandı evde. Gitmedi. Benim bir sözümle arkasına bile bakmadan çekip gitti.
Peki ne dedin?
Ya Cem Nesrin'le konuşmak için eve geldi. Akif'ten sonra bir de Cem gelince ben de kapıma dayanacak başka biri varsa söyle dedim. Niye bakıyorsun öyle?
Kızın neden çekip gittiği çok açık değil mi Kerim? Sen bunu nasıl anlayamadın?
Ne demek istiyorsun?
Kerim, Nesrin'in sana karşı bazı duygularının olduğu çok açık. Belli ki senin sözlerin onu incitmiş. Ya sen kendin demiyor musun? Onca kavga oldu, gitmedi ama senin bir sözünle gidecek yeri olmadığı halde çekip gitti. Bir de o serseri Akif'le Cem kapına geldi. E sen onu ailene karşı da koruyorsun. Bence bıkkınlıkla o sözleri söylediğini düşünüp onun için gitti.
Bak ben hiç bu açıdan düşünmedim doğrusu. Acaba nereye gitti bu kız?
Kusura bakmayın, beklettim.
Önemli değil Ali. Gel.
Böyle oturmakla olmayacak. Şu pisliğe, bu rezalete bak Allah aşkına ya. Kalk toparlayalım, ben bu pislikte oturamam. Hadi kalk yardım et bana.
Ay kusura bakma. Cem'in pisliğini temizleyecek değilim ben.
Allah Allah. Biz senin yüzünden buraya geldik küçük hanım. Mecbursun toplamaya. İstesen de istemesen de yapacaksın. Senin o prenseslik günlerin geride kaldı canım. Zaten biraz acıman varsa yardım edersin.
Vallahi canım hiçbir şey yapmak istemiyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerin Soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.